Şimdi de ikinci güne devam edelim. Gelen saldırıların boyutunun ne derece arttığını bilmiyorum bu arada. O benim için de sürpriz olacak. Şuraya bir yere mutlaka tapınak yapacağım. Madenlerde adam olması gerçekten çok işime yarıyor. E, hatta şu adamın işi bitince madenlerin alt katlarına falan ineceğim. Artı bir iron farmlıyormuş bu. Tamam, gel in madene koçum. İn madene. Yemek iyi geliyor bence. Yemekten yana sıkıntı yok. Odunda adamlarımız var. Odun iyi geliyor. Bu adamı rahip yapmak yerine okçu mu yapsam acaba ya? Ya da bu adamı da mı şey yapsam? Melee fighter yapsam. Ha bu arada bir saniye. Şu öne bir upgrade çakalım. Hop, ön artık ateşli kule baba. Bu elemanlar ateşli ok atacaklar. O güzel. Ee, indin mi aşağı madenci? Bu Iron, e, Iron Mine artı ikiymiş bu. Sen gel bakayım burada kal. Okçu falan olmasın ya. Tapınak yapalım mutlaka. altı tane odun kaldı. O orası düşecek abi elbet. Ya da bir saniye. Sen niye e, şey olmayasın ki? Oduncu olmayasın ki? yüzde yirmi daha hızlı koşuyor bir de. Gündüzleri odun kastırırız. Geceleri geri çağırırız bunu şeyin arkasına. Base'in arkasına. Bence gayet mantıklı olur. New Villager. Senin özelliğin ne oğlum? Artı iki farming. Hmm, bekle. Sen necisin? Gold mine. İn aşağı. Gel farm'a. Madende fazla vakit geçireceğiz gibime geliyor. Şimdi dışarıda taşı şey yapan öğüten var zaten bir tane. Hah bak gold mine geldi, güzel. Al oradan gold'u, devam ki. Bu maden dediğim gibi böyle alt katlara kadar iniyor abi. Altın da güzel geliyor ha. Galiba ana base yüz altın karşılığında upgradeleniyor. Tier ikiye çıkıyor ana base. Farm'ın bir upgrade'i yok anladığım kadarıyla. Ha. Kardeş şuraya bir tane temple. New Villager. Mining ya da Stone Farm. Ama sizden çok var abisi. Tam okçu. Çok var baba bundan okçu. Hmm. Bu iki çocuk ne yapmalı abi? Bunları da mı okçu yapalım? Bunlar hızlı bina inşa ediyorlar. Bunlardan birini rahip mi yapalım?
Ama çok fazla villager geldi ya. Sen de şuradan Iron Mine'la. Bir tane gardiyan tutuyoruz abi. Adamların kalabalık olduğu yerde tutalım gardiyanı. Birazdan şu yukarıdakinin işlediği taş da bitecek. Onu anlamıyorum ki. Abi villager daha geldi. yüzde elli daha fazla demek. Yürü. Bu da okçu. Abi sen okçu oluyorsun. O kadar şeye demire bu arada iyi maden yapar umarım ya. Ağaç falan dikebileceğim bir yer yok mu? Villager'ın leveli iki olmadan e, bundan yapılamıyor. Yine level iki olmadan şey yapılamıyor. Bu e, belt over'dan yapılamıyor. Trader summonluyormuş bu. Spike'lardan yapılamıyor. Peki bu yerdeki araziyi böyle temizleme şansımız var mı? Yok sanırım. Um, Hacı abi seni de okçu yapıyorum. Buradaki okçu çıksın buraya. İki tane bina yapımından iyi anlayan adamım var. İki tane işçim var. Ben bunları nereye koyacağım ki? Bu da artık Archer. Bir de şuraya da alevli ok vermek istiyorum. Yani ikinci gün hangi tür düşmanlarla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. O beni bir parça tedirgin ediyor. Ve bir oduna birden fazla adam da girişemiyor. Odun sirkülasyonunu nasıl sağlayacağız misal? Bak merak ettiğim konulardan biri bu. Çünkü odun sirkülasyonu önemli abi. Odunu o kadar kolay bulamıyorsun. Bak madenler için böyle madene aşağı inebiliyorsun da odunun devamlılığı nasıl sağlanıyor bilmiyorum örneğin. New Villager. Sen necisin abi? yüzde elli fazladan demek. Yürü. Sen de okçusun artık. Bu şey madenlerin yukarısına çıkılabiliyor. Bir saniye, sen bir madenin yukarısına mı çıkacaksın, içine mi gireceksin? Onu merak ediyorum. Var ya, eğer madenin içine girerse bu adam ölür bu arada. Onu net söyleyeyim. Umarım ölmez. Yani taşın üstüne çıkıyordur diye umut ediyorum. Surları bir anda çok ileri çekeceksin. Ağaç falan dikme var mı bilmiyorum abi. Göremedim. Ha tepeye çıkıyor. Ama buradan base'e ilerlerlerse sıkıntı ya. Şimdilik o kadar okçu yapmaya niyetim yok. Surları falan şöyle ileri dikeceğim. Bak buradan adam geliyor abi. Buradan adam geliyor, ona eminim. Ya şuradan çıktı geldi. Buradan da adam geliyor. Acaba e, şey bir saniye bir şey deneyeceğim. Sen benim deneme yanılma tahtamsın.
Şimdi bak bunu geldik okçu yaptık ya. Sen şurada kal. Bunu savaşçı yapacağım. Mekanın içine sokmaya çalışacağım. Meşale koy, geceleri karanlık oluyor. Tamam tamam tamam, onu, onu ayarlatırız, onu ayarlatırız. Şimdi buraya upgrade basabiliyor muyum? Basamıyorum abi. İleride basacağım buraya upgrade'i. Ee, misal nereye meşale koydurayım? Buraya bir meşale. Ha. Ondan sonra buraya bir meşale. Şuraları falan da net görelim. Base'e de meşale dikeceğim. Şimdi boş olan yerlere değil de böyle dolu yerlere. Zombi nasıl? Zombi Uprising? Ha, hesapta olmayan şeyler, hesapta olmayan durumlar. Abi bir saniye, tepeye mi çıkıyorsun böyle? Anladım. Gel arkada dur. Sen de healer ol lan. Hızlı bina yapan adamlara healer yapan Keko. No perks. yüzde yirmi yavaş koşuyor. Sizi ne yapacağız biz aslanlar? Onu hiç düşünmedim. İn aşağı. Bekle, torç dizmeye devam. Eve kapının üstüne. Tarlaların oraya. Gece çok karanlık oluyor dediniz. Evlerin altına bir tane. Ay, kötü yerleşimimden dolayı özür dilerim bu arada. Bence önümüz aydınlık olmalı. Şimdilik şuraya kadar diksek yeter bence ya. Hani şey gibi düşün, atış menzilleri gibi düşün. Adamlar nerede, ne kadar geldiler, ne kadar ilerlediler, onu öğrenebilmek için atış menzili gibi düşün. Yalnız abi şimdi bak burada fazla fazla taş var, fazla fazla materyal var. Base'de de fazladan adamlar var. Ne yapacağım ben bunları? Yürüyün lan, siz de savaşçı olacağınız. Healer mı? Healing power artı bir. Hadi bakalım, bunlar genel müdahale ekibi olacak. Ya da madene daha fazla adam indireceğim. Madene indirdiğim adamları koruyacaklar. Bir şey yapacaklar, bilmiyorum. Niye ilerlemediniz lan o kadar? yüzde yirmi move speed'i slow bunun. Abi onun yerine e, bunun da move'u slow. Bu farming artı bir. Bu mining gold artı iki. Bu iki armor. Gel. Yavaş yürüyen tarlaya. Bak bu arkadaşı savaşçı yapacağım.
Aa, ben keko muyum abi? Peki şu adamı niye feda ettik? Aslanım geri bas. Aslanım geri bas. Adamı unuttum, adamı. Bunu da armorcu yapıyorum. Ee, burada iki tane gardiyan dursa hoş olur aslında ya. Yani o zaman şu diğer adamı da getirip gardiyan mı yapsak? Bunun hiçbir perk'i, hiçbir özelliği yok. Tamam, taş çok ya. Şu taşçıyı madende ilerletiriz. Bunu da, bunu da yürü abi. Bunu da savaşçı yapacağız. Bunu da savaşçı yapacağız. Gel. Sen burada duruyorsun hızlı yürüyen. Ee, buraya başka bir eleman gelmişti. Evet, senin artı iki armorun vardı. Abi elemanlar gelmediler mi hala? Gündüz vakti nasıl bir grup geldi ya öyle? Ama bence burayı dağıtamazlar. Şunu kır da simetrik durmadı. Hoşuma gitmedi o. Selamun aleyküm kardeş. Şurada iki adam dursun. Hatta iki adam burada dursun istiyorum. Merhaba. Şöyle. İmam onların arkasında ölürse diye. Sen de savaşçısın birader. Şu adam odun kasacak. Ben oduncuyu feda etmişim lan resmen. Bunlar bir de ne kadar kalabalık geldiler usta. Saat daha akşam sekiz olmadan. Ama bizimkiler üstesinden gelir herhalde. Bir de şeylere vuruyorlar mı, meşalelere falan, onu çok merak ediyorum. Perk'ü olmayan adam. Gel lan in aşağı. İn aşağı, sonra madenle ilgileneceğiz. Yemeğim var, materyalim var, her şeyim var abi. Ha. Bunlar diğerlerinden daha dayanıklı geldi, farkında mıyız? Abi şu an çekinmeye başladım bir parça. Bunlar bizi yer, bunlar bizi yer abi. Bunlar bizi yer. Ee, evleri upgrade'lemek ne kadar? Evleri upgrade'lemek için Village level iki olmalı. Village level iki yapmaya ne kadar var? Village level iki yapmaya çok var abi. O yüz birim parayı kasana kadar ben bu Village'ı level iki yapamayabilirim. dört tane ev yapmaya müsaade ediyor ama dördüncü evi fullleyecek kadar odunumuz yok. Kardeşim sen gidip odun toplayıp geliyorsun. Abi bu odun sıkıntısının mutlaka bir çözümü olmalı ya. Tavern. Bu zaten tavern değil mi abi? Şu.
Tıklayamıyorum da. Kışla, temple, mining, geri kalanları level ikide. Hani bir şey eksik mi yaptım diyeceğim de. Acaba hiç kulelere para harcamadan adamları tepelere falan mı yerleştirseydik ya? Ticaretle yapacağız bence. Ticareti açmak lazım diye düşünüyorum. Abi ticareti açmak için de level iki gerekiyor şey. Ticareti açmak için level iki gerekiyor. Bak ticaretçi bu. Level iki. yüz altın istiyor o da. Kardeş e, taşı bırak. Taşı bırak. Level iki arayacağız. Taşı bırak. Şu adamı da aşağı indir. Hadi yani Iron Mine bir yere kadar da geri kalanı sıkıntı. İn oğlum aşağı, ne olur ne olmaz. Bence yeni daha fazla adam alabilmeli ve aldığımız adamları şu duvara yerleştirmeliyiz. Yani en azından birileri gelip onlara doğru vurmalı. Ee, maden. İleri gitmeye devam. Sen o aslan parçalarının yanından git. Şu aslan parçasının yanından. Omae wa mou shindeiru. Nani? Kardo kaç. Anladım. Ee, kim öldü? Ee, bu, bu, bura bu kadar abi. Bura bu kadar. Bura bitti. Dayı. Ee, helva kavurmaya bekleniyorsun. Aşağıya inip hel atacaksın koçum. Canı kendi kendine iyileşiyor mu bunun? Tam ölenin yerine yenisi geldi de yüzde yüz damage mi? yüzde yüz damage artışı mı? Bazen göklerden gelen bir karar vardır abi. Şu an bu göklerden gelen karar da diyor ki o arkadaş warrior olacak, warriorlardan birini savaşçı yap diyor. Akşam saat sekiz oldu. Bence şu çocuğu da feda etmeyelim. Arkaya kaç lan Gonzales. Tam imamlardan birini maden için görevlendiriyorum. Git bir adama elle. <laughs> Sen imam, sen olmak varıyor. Ben korkmak arkadaşlar. Oo, ebenin nikahı gelseymiş kardeş. Eben de gelseymiş abi. Garanti öldük bu arada. Garanti öldük abi. Bazen birileri der ki bir savaşçı doğmalı. Hayır bir de işin kötü yanı şu madende de her an kudurabilirler biliyor musun? Bence desteğe gitmeleri lazım. Ha, Castle'dan da gelenler var. Anladım abi. Oo, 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 oo. Ha, bu salağı önce yukarı çıkarmam lazım. Tam bir healer bir adam yeter buraya ya. Nerede şu yüzde yüz damage buff'ı olan? Bir tık öne çık. yüzde yirmi beş maksimum E P'yi al. Artı iki armor'u al. Şunlar nasıl başa çıkılacak onu merak ediyorum şunlarla. Korkuyorum chat. Şu an korkuyorum abi. Yardıma git lan. Abi daha gelenler de var yani. Oh, daha kalenin içinden maşallah sürüsüne bereket ya. Bir de patlıyor. Bir de patlıyor bir de. Abo. Abi oduncu dayıyı dışarıda bıraksaydık adamın ruhuna Fatiha okuyorduk şu an. Lan yüz altın yapın lan, ne olur lan. İnsanlar korkuyor burada. Az kaldı ama yüz altın yapacağız. yüz altın yapınca tier ikileyebileceğiz her şeyi. Tier ikilediğimizde on numara olacak abi. Mızraklıları ileri salsana. Ya ölürlerse patlayan falan geliyor. Patlayan falan geliyor kanka. Onlar son önlem yani. Bunlar kalenin önündeki, ölümün önündeki son engel. Baskın mı düzenleyelim diyorsun? Ya benim o kadar benim o kadar şeyim yok ya. Benim o kadar güvenim yok abi.
Iron deposu bitti. Iron deposu bittiyse kaz aşağı, in aşağı. Umarım aşağıda da kapı çıkmaz. Bu arada bu kapılardan da random çıkacaklar yani. Zannetmeyin ki bir iki tane çıkacak. O kapılardan random sürekli adam gelecek. Bu arada bir saniye, şu burayı da bir aydınlatın Allah rızası için ya. Şu kapının oraya bir tane. Bir tane buraya koy. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Ha şöyle mekan bir aydınlansın. Şeyin başına bir tane. Ee, bir de ha, adamların parlamasını sağlayabiliyoruz abi. Tek tek adamlara equip torch dersen şey yapıyor bak, bu preslerin parlaması için galiba. İn aşağı. Kaz burayı. Meşale koy. Odunlar gidiyor bir bir böyle tık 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 odunlar gidiyor abi. Oo, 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 oh, maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Daha ne kadar saldıracaklar acaba? Eee, şu kuleyi mi alsaydık acaba? Bu adamların hepsini dönüp okçuya çevirsem. Şunu da dahil etmek üzere. Dört tane okçu yapsam buradan. Buradan yaptığım dört okçuyu şu tepeye yerleştirip e, bunlar nasıl olsa tepeye çıkamıyorlar. Bir yandan da arkadan mı ok desteği versem? Iron bulundu. Ee, devam, devam, devam. Yalnız sıkıntı şey, aşağıya da savaşçı koymamız gerekir böyle bir durumda. Ay. Hacı abi sen aşağı in, aşağı gel. Gel pörksüz herif gel. Abi healer'ları tam şuraya koyacağım. Hangi kata lazım olursa oradan yollayacağım merdivenin başından. Neredeyse yüz altın oldu bu arada. Upgrade almaya yakınız yani. O ne? Onu öyle, pardon. Abi kalkan tutuyor adam. Hayırlı işler baba. O hayırlı işler abi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Adam adam şey yapıyor öyle, elinde kalkanla geziyor. Ne, o ne lan? Ha, tavşanlar, et kaynağı. Oğlum canavar gibi yaşamayın Allah'ınız aşkına ya.
Tavşandan ne istediniz lan? Galiba yaşıyoruz arkadaşlar. Bugün de ölmedik. Yaşıyoruz ama buna yaşamak denirse. Tamam, dindi saldırı ya. Üçüncü güne geldik abi. Üçüncü güne geldik. Dindi saldırı yani aşağı yukarı. Bir şey kalmadı. Şu ağzına tükürdüğün tavşanı bir halletsene. Ne bulundu içeride? Taş ve demir bulundu. Lan tavşan lan tavşan tavşan. Heh. Tam buradaki demirleri emerler. Allah'ım nihayet. Allah'ım nihayet level iki yapabildim mekanı. Şimdi mekan level iki oldu. Ee, bunlara beşer altın mı gerekiyor? Aa şey, evlerden hayvan ekleyerek daha fazla yemek elde edebiliyoruz. Yani iki tane adamı tarlada çalıştırmak zorunda değiliz. Kuleler, ee, aha arkadaki kule de max level abi. Arkadaki kule de ateşli okçu çıkaracak. Baraks, Baraks'ı da upgradeleyeceğim. Şey geliyor mu hala zombi? Zombi gelmiyor abi. Herhalde atlattık ya hocam durumu. Herhalde atlattık abi. Merhaba. İlerlemeye devam et. Yukarı çıkmayacaksın. Aşağıda kal. Altınlar bitince yerine altın almanın bir yolunu bulmam lazım. Ve ee, evet galiba ikinci günü de atlattık. İkinci günü de atlattık abi. Şuraya ekle bakayım koyunu. Artı bir yemek veriyor. Çatıda koyun mu yetiştireceğiz? Aa, yapma be. Ben bunun amacını bundan farklı zannediyordum. Auto save. Yok, normal save anam. Normal save'imi aldım. Ee, YouTube için üçüncü günü ayrı bir bölüm yapalım.